İçindeki ormana ait yer yıkılacak mı, yıkılmayacak mı, yoksa devam edecek? Buna yarın karar verecek. En doğrusu da bence bu oldu. Hepinize şimdi kolay gelsin, saygılar.
Şu anda tekrar konuyu kurumlarca
Yazı 6 Haziran'da yazmış.
Tutturmuşsunuz. Tutturmuşsunuz burayı genişletip seyir terası amacında bakın yapım amacını biliyorsunuz.
Ya
Seyir terası.
Bak şimdi işte çok daha güzel seyir terası olmuş.
Burada güzel bir şekilde doğaya.
Yani eğer seyir Hangi beton?
Evet, betonlaşmayla çok güzel
Yukarıda ben beton falan görmüyorum.
Ama bakın biz bunları konuşarak biz çözüm özetliyorum, özetliyorum.
Hayır, Hasan Bey, Hukuk olarak sizin bunu yazıp eğer burası ormanınsa bize yazarsınız, dersiniz ki biz bu protokolle size devrettiğimiz yeri yanlış devrettik. Burası ormanınmış. Lütfen bize iade edin ya da ormana iade edin dersiniz. Biz bunu yapmazsak gereği yapılır.
Burası bizim mülkiyetimizde de olduğu için biz komutanımızdan da rica ettik. Arkadaşların buradan çıkmasını talep ettik.
Evet, bizim mülkiyetimizden lütfen
Başkanım ayrıca Bilecik Belediyesi mücavir alanları içerisinde kalmakta bu yapı.
Tabii.
Mücavir alanlarımız içerisinde bir yıkım da İl Özel İdaresi tarafından yapılması mümkün değildir.
Evet. Yani bütün yasal hususlar
Bu yıkım da Bilecik Belediyesi tarafından yapılır.
Evet.
Bilecik Belediyesi'nin inisiyatifindedir.
Aynen.
Bu yapılacak iş değil. Hakikaten İl Özel İdare'den gelen arkadaşlar varsa buyurun dışarı tabii.
Başkanım biz de şu şekilde izah
Buyurun dışarı. Bizim mekanımızdan dışarı.
Lütfen rica ediyorum. Yok yok, şey yapmayın. Hayır, hayır, hayır.
Arkadaş yani askeri emir mi veriyor?
Yani.
Çıkacak.
Yok yok, hayır.
Burada resmi iki kurumun paradoksal olarak karşı karşıya kaldığı bir konuyu tartışıyoruz.
Yani. Dertleştirmeye çalışıyoruz.
Burada bir tartışma söz konusu. Böyle şey gibi dışarıya buyurun, burayı terk edin şeklinde böyle bize emir veremez.
Taşınmaz belediyenin değil.
Yine izah ediyorum. Burası Yüzen Ada ile birlikte İl Özel İdaresi adına, İl Özel İdaresi'nin hazırlamış olduğu proje kapsamında Berkkaya yaptırılmış ve ormandan da o dönemde şifai olarak geçici yapı, ahşap yapı şeklinde taşınabilir noktasında izin alarak ama burada belki idari olarak yapılan işlem konusunda belki bir eksiklik olabilir.
Taşınabilir geçici ahşap yapıdır. Seyir terası amacıyla
Bu yapı inşa edilmiştir. Bu yapı bu haliyle hiçbir zaman belediyenin tasarrufu altına girdikten sonra vay efendim burası kaçak yapıdır, yıkıyoruz şeklinde bir düşünce doğmadı. Ne zaman ki bu geçici yapı kalıcı yapı statüsüne dönüştürülmeye, beton ve çelik konstrüksiyon yapıya dönüştürüldüğünde sözleşmenin ilgili maddesinde de yapılan yeni yapıların iki kurum arasında görüşülerek karara bağlanması şeklinde hüküm gereği İl Özel İdaresi burada birkaç defa da tekraren mükerrer kez belediye başkanlığına bu yapının orijinalinin bozulmaması yönünde yazı yazılmasına rağmen, ilave inşaatların durdurulması ihtarına rağmen bugüne kadar herhangi bir işlem yapılmamıştır. Mesele buradaki bu yapının geçici yapı statüsünde seyir terası olarak kullanılması ama buraya kalıcı yapı statüsünde bir takım ek tesislerin yapılması İl Özel İdaresi'nce bizim yapımızı buradan çıkartıyoruz o zaman şeklinde bir iddiaya dönüştü. İddia derken kalıcı yapı değil.
Kalıcı bir yapı değildir.
Ha, bu kaldırılır. Diğer taraf hukuken nedir ne değildir? Hukuk mahkemeleri önünde gereği yapılır. Yani mesele geçici, portatif diyelim bunu. Portatif yapının kalıcı yapıya dönüştürülmesiyle birlikte.
Belediyenin izin vererek yaptırdığı yeni ilaveleri yıkmak gibi bir görüşümüz, düşüncemiz yok.
Bizim yeni yapılan tesisi yıkmak için gelmedi.
Onun tasarrufu belediyeye ait.
Yapı da kalıcı bir yapı değil.
İşte kalıcı yapı, beton, çelik, beton olunca
Yapılan da kalıcı değildir.
ya o artık hukuk önünde
Bilecik Belediyesi
Bu hukuk önünde.
Biraz önce kendisiyle de görüştüm ben.
Doğru söylüyorsunuz. Hukuk önünde tartışılması.
Selçuk Bey'le değil mi?
Evet.
Selçuk Bey yani o konu hukuk konusu
Ya
Yani
Tamam, ben de diyorum ki hukuk karar versin, başımız kıldan ince.
Hasan Bey hukuk konusu
Bakın bunu zaten alamayacağınız bu. Bu bize verilmiş bu. Burası bizim şu anda ya.
Başkanım sizin ama üst tarafı kesilmiş.
Burası Bakın.
Zarar verilmiş.
Tamam, bu
Bizim yaptığımız yapıya zarar veriliyor, bize bilgi verilmiyor.
Tamam o zaman Hasan Bey yapacağınız şey şu. Hukuka başvuracaksınız. Diyeceksiniz ki ilgili protokolün şartlarına göre yaptığımız yapıya zarar verilmiştir. Gereği için yıkım, geri alma ne hakkınız varsa.
Ya çok, çok yazı yazdık.
Bakın
Başkanım.
Başkanım defaat ediyorsunuz.
çok yazı yazdım diyorsunuz. Bekleyelim yani jandarmayla bizim işimiz yok. Jandarma ne yapsın?
Selçuk Bey bir karar mutabakat sağlamadı.
Belediye mücavir alan sınırları içerisinde her türlü yıkım kararını uygulama yetkisi belediyelere ait olduğu için dilerse İl Özel İdare veya Valilik Makamı bu konuda belediyeye bir yazı yazacak. Uygulayıp uygulamama konusunda da belediye gerekli işlemleri yapacak, değerlendirmesini yapacaktır.
Biz de şu şekilde açıklama yapalım. Yani tekrar söylüyorum, kamunun bunu bilmesi hakkı var. Burada ormana ait bir taşınmaz üzerinde yapılmış bir yapı var. Bu yapının kaldırılması ile ilgili ormandan il özel idaremize ve şu anda işleticisi olan kişiye, belediyeden ihale yoluyla burayı işletme olarak alan kişiye bir yazı var. Biz yazının gereğini taşınır, seyir terası amacıyla taşınır olarak yapılmış, ivedilikle hemen bir günde kaldırılabilecek ormana ait taşınmaz üzerine yapılmış bu yapıyı ormanın bu yazısına istinaden kaldırma girişiminde bulunduk. Bilecik Belediye Başkanlığı vekilleri ve yöneticileriyle yaptığımız görüşmede eğer hukuken ormana aitse ve kaldırılması, tahliye edilmesi gerekiyorsa biz de gerekli işlemleri yaparız şeklinde şu anda görüş aldık kendilerinden.
Kurumlar arası uzlaşmaya vardık.
Evet, kurumlar arası bu konuda görüşme devam edecek. Herhangi bir tatsızlığa da mahal vermemek, sizleri de daha fazla meşgul etmemek adına şu an bu şekilde bir
Evet.
Şu anda herhangi bir yıkım girişimi olmayacak.
anlaşma var.
Herkes çıkacak, değil mi?
Evet. Evet.
Şu anda herhangi bir şey yok.
Hasan Bey teşekkür ederiz.
Daha sonra değerlendirelim.
Çok teşekkürler.
Jandarma arkadaşlara teşekkür ederiz.
Peki. Peki, teşekkür rica ederim.
Sizlere de teşekkür ederiz. Olur böyle şeyler.
Görüşmek dileğiyle diyelim.
Sağ olun.
İnşallah.
İnşallah daha güzel günlerde.
Daha güzel günlerde görüşürüz.
İnşallah ormandaki bu kaçak yapılaşmaya son verilir ve biz kurum olarak üzerimize düşeni yapmaya çalıştık.
Eyvallah.
Maalesef şu anda belediye ile anlaşma varamadığımız için durduruyoruz şu anda.
Tamam. Tamam.